Hz. Süleyman Aleyhisselam meclisindeki büyük bir otoriteydi.
Mutluluk verdi.
Kendisinden sonra hiç kimseye kalmayacak düzeyde bir mülk Allah'tan talep etti ve kendisine nasip edildi. Böyle kendi oturumunda, meclisinde Hüdhüd kuşunun haber getirdiği Seba Melikesi'nin durumuna karşı dedi ki bunun arşını bana kim getirir? اَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا. Bu kadının arşını istiyorum, kim getirebilir? قَالَ عِفْرِيتٌ مِنَ الْجِنِّ. Cinlerden bir ifrit, اَنَا آتِيكَ بِهِ. Ben sana onu getiririm. قَبْلَ اَنْ تَقُومَ مِمَّا. Ne zaman? قَبْلَ اَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ. Şu oturum bitmeden, sen oturumundan kalkmadan getirmiş olurum. Beğenmedi bunu. Binlerce kilometre mesafeden bir şeyin şöyle 2-3 saatlik bir zaman diliminde koca tahtın getirilmesini gecikmiş bir, geç bir şey olarak gördü. Nasıl muktedir bir yönetici ise قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Kitaptan ilmi olan biri orada dedi ki اَنَا آتِيكَ بِهِ, ben sana onu getirebilirim. Ne zaman? قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Sen göz açıp kapayıncaya, bir işaret çakıncaya kadar burada olur. Hz. Musa aleyhisselam işareti verince فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. O Seba Melikesi'nin arşını müstakir, yani dingin bir halde, öyle tozu dumanı ortaya kataraktan değil, dingin bir halde karşısında gördü. Yani düşünün ki gözünüzü açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, açtığınızda hep burada duran eşya gibi onu da orada görüyorsunuz. Bir an. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. Tabii onu etkiledi birdenbire böyle önüne getirilmiş olması. Ne dönüp bunu yapana ya sen ne adamsın, nasıl yaptın bunu, nasıl bir güçlü el, ne başka bir, ne kendisine yordu bunu, ben nasıl bir muktedirim, var mıdır benim gibi olan, böyle emredince muhatabı olan melikenin veya başka bir sultanın tahtını bir anda getirtip karşısına durduran, bunların hiçbirine girmeden dedi ki işte bu bilinci, bu farkındalığı arıyoruz. Dedi ki هَذَا مِنْ فَضْلِ رَبِّي. Bu benim Rabbimin bana sağladığı bir şey. Ondan. Bununla ne yapmak istiyor? لِيَبْلُوَنِي, beni sınamak istiyor. اَأَشْكُرُ, şükür mü edeceğim? Em akfuru, yoksa yok mu sayacağım? Yani Cenab-ı Hakk'ın farkındalığını, onun hayatı yaratan ve yaşatan olduğu gerçeğini unutacağım. Kendimi bir şey zannetmeye başlayacağım. Süreci yönettiğimi zannetmeye başlayacağım. Yahut onu hatırlayacağım ve diyeceğim ki bu benim Rabbimin bana ihsanı, bu benim Rabbimin bana lütfu.